Ali abartmıyor musun? Biraz bekler misin lütfen? Allah'ım rezil oldum, rezil oldum, çok rezil oldum.
Sevda, çıkıyoruz dedim. Hadi çabuk.
Abla!
Sevda, iyi misin sen?
İyiyim. İyiyim. Kim bunlar Ali? Ne istiyorlar bizden?
Bilmiyorum Sevda.
Abla!
Sevda!
Abla çok korktum.
Tamam. Tamam. Tamam canım geçti.
Abla ne oluyor?
Bilmiyorum. Bilmiyorum Sinan.
Sevda. Canım iyi misin?
Ne kadar iyi olunabilirse Tuğçe.
İyisin değil mi Sevda? Bir şeyin yok.
Burası güvenli değil Sevda. Hadi çıkalım.
Nereye? Sevda'nın başına açtığın belalar yetmedi mi?
Yine senin yüzünden oldu değil mi?
Burada sıkıntı var. Sevda'yı hemen buradan çıkarmam lazım.
Sıkıntının kaynağı sensin. Ne geliyorsa Sevda'nın başına senin yüzünden geliyor.
Bir daha seni ablamın yanında görmeyeceğim.
Sinan. Bir sakin ol. Konuşalım.
Konuşacak zaman yok Sevda. Hadi buradan çıkıyoruz.
Ablam hiçbir yere gitmiyor dedim. Sen git. Bir daha da karşımıza çıkma.
Sevda, Sinan doğru söylüyor. Ya görmüyor musun bu adam belanın ta kendisi.
Hadi Sevda.
Ablam gelmiyor dedim.
Sinan. Ablanı düşünüyorsan çekil.
Ay Sinan! Ali dur yapma.
Duracak zaman değil Sevda. Hadi buradan çıkmamız lazım.
Bırak Sevda'yı.
Çekil önümden.
Çekilmem. Sevda'yı o kanlı dünyana sokamayacaksın. Sevda'yı bırak. Cehenneme kadar yolun var.
Uygar Bey.
Ali.
Bırak ablamı yoksa öldürürüm seni.
Sinan. Ne yapıyorsun ablacığım? İndir şunu.
Sinan. Bak ablanın güvenliği için...
Ablam sen yokken zaten güvendeydi. Bırak ablamı yoksa öldürürüm.
Ablamı rahat bırak.
Sinan, sen ne yaptığını bilmiyorsun.
Ablam senin yüzünden kaçırıldı. Çekip gideceksin ablamın hayatından.
Sinan, bak indir artık şu silahı.
Yaklaşma abla.
Sinan bak. Şimdi ablanı alıp gideceğim. Sen de hiçbir şey yapmayacaksın. Çünkü ablanı seviyorsun. Çünkü ablanın güvende olacağı yer benim yanım. Tamam mı? Hadi Sevda.
Lan. Günah benden gitti.
Sinan yeter.
Abla çekil.
Sinan kendine gel, indir şunu.
Abla çekil dedim.
Çekilmem. Ali'yi vurmana izin verir miyim sanıyorsun? Hadi. Hadi indir şunu. Hadi ablacığım, hadi. Ablacığım. İnan bana Ali bana iyilikten başka hiçbir şey yapmadı. Onu boş yere suçlama. Benim güvende olmamı istiyorsan Ali ile birlikte gitmeme izin ver. Tamam.
Abla. Ne olur sana bir şey olmaz.
Olmayacak. Olmayacak ablacığım, hiçbir şey olmayacak. Ali beni koruyacak, tamam mı?